Dayı bana x artı y'nin parantez karesini açabilir misin?
Tabii yeğenim, cevap x kare artı y kare.
Sanki yanlış oldu dayı, nasıl yapsak?
Bilemem kardeş. Açılımı yapmadan içinden ne çıkar bilemem.
Çekilin şuradan, meydanı bana bırakın. Şimdi Özgürcüğüm, x kare artı y karenin parantez karesi şöyle açılıyor. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde açılıyor. Yani x kare artı iki x y artı y kare oluyor.
Celal söylediyse doğrudur. Özgür, git not al.
O zaman Ramiz dayının söylediği yanlış.
Ben Ramiz dayının bokunu yerim bokunu.
Peki Ramiz dayı, x kare eksi y kare nedir?
Onu da Ezel'e soralım kardeş.
Dayı onu da şöyle açarız. Biliyorsun ben Yıldız Teknik Üniversitesi matematik mezunuyum. Şimdi x kare eksi y kare x eksi y ile x artı y'nin çarpımıdır.
Eyvallah Ezel kardeş, bu bilgilerle A Y T full olacak. Bu arada beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Başka hangi karakterleri istiyorsanız yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere.